Kapanacak mı, kapanmayacak mı ve kulüpten en azından takımın teknik direktöründen belki bu konuda onları ikna edebilecek bir açıklama bekliyor olabilirler.
Yes.
Bu konuda neler söyleyecek?
So first of all, if Fenerbahçe keeps on playing like today in the future, do you think that it will be enough to close the gap between Galatasaray? Because today after conceding the goal there were some...
Why are you afraid to tell the truth?
Gerçeği söylemekten neden korkuyorsunuz?
Why?
Neden?
Why you ask me these questions and you try to hide the truth? Why?
Neden bu soruyu bana sorup gerçeği saklamaya çalışıyorsunuz?
In this country, people is afraid of what?
Bu ülkede insanlar neden korkuyorlar?
Is afraid of what?
Aslında sorumun belki tam tercümesini.
I know you are the journalist, but I can also be the journalist.
Ya biliyorum sizler ya neden korkuyorsunuz?
Are you afraid of what?
Biliyorum sizler gazetecisiniz, ben de gazeteci olabilirdim ama neden korkuyorsunuz?
Do you think that the difference of points is just a difference of football played?
Sizce puan farkı sadece oynanan futboldan kaynaklı bir puan farkı mı?
Do you think? No? So tell the truth. Don't ask me, tell.
O zaman gerçeği söyleyin, bana sormayın.
Peki.